Doğu Türkistan kan ağlıyor. Tek çözüm birlik, beraberlik ve kardeşlik hareketidir. Doğu Türkistan'ın son durumu nasıl? Yani Doğu Türkistan'daki Çin zulmünden birkaç örnek. otuz bir. Evlerde bile çocuklarla İslam diniyle ilgili konuşmak yasaktır. otuz iki. Doğu Türkistan'ın köylerinde hatta mahallelerine kadar berber adı altına açılmış genel evler vardır. Çin hükümeti, Çin'in iç bölgesinde tespit edilen cinsel hastalıklara bulaşmış hayat kadınlarını maaş bağlayarak ve dükkan açmasına da sermaye desteği vererek Doğu Türkistan'a getirdiler. Onlar da berber adı altında genel evleri açtılar. Zina ücreti iki dolardan daha ucuzdur. Bunlara karşı, bunlara karşı gelenleri de terörist diye şehit ettiler. Yüzlerce bu uğurda şehit olan kardeşlerimiz vardır. otuz üç. Çin'de kanalizasyondan gizlice gıda ve yağlar üretiliyor. Bu ürünler Çin Halk Cumhuriyeti'nin desteğiyle Doğu Türkistan Müslümanlarının piyasalarına karıştırılıyor. otuz dört. Paket halindeki gıda maddelerine domuz eti karıştırarak Müslüman yiyecekleri diye etiket yapıştırıp satıyorlar. Bu sebepten şuurlu Müslümanlar bakkaldan ve marketlerden hazır yiyecekler satın almıyor. otuz beş. Hapishaneye atılan ve idam edilen Müslümanların hanımlarına ve kızlarına, hapishaneye atılan Müslüman bayanlara Çin polisi, memurlar ve askerler istediği zaman tecavüz edebiliyorlar. otuz altı. Hapishanelerde abdest almayı engellemek için tuvalet duvarlarını seksen santimetreden yüksek yapmıyorlar ve tuvalette oturma zamanını sınır koyuyorlar. Mesela üç dakika gibi. otuz yedi. Bilgisayarlarda İslam ve Türk kelimesinin tuşlanması ağır suçtur. otuz sekiz. iki bin iki senesinde üniversitelerde, iki bin beş senesinde liselerde, iki bin sekiz senesinde ortaokullarda, iki bin on senesinde ilkokullarda ve şu anda anaokullarında Uygur Türkçesi tamamen yasaklanmış durumdadır. otuz dokuz. Bir bahane uydurarak, bir bahane uydurarak dini alimler ve önder olma imkanı olanlar idam ediliyorlar. kırk. bin dokuz yüz kırk dokuzdan bin dokuz yüz elli beş senesine kadar toprak sahipleri işkence yapılarak öldürülmüş ve tüm topraklar ülkeye ait diye Müslümanların elinden alınmıştır. bin dokuz yüz seksen ikiden sonra bu toprakları kendi milletlerine kiraya verdiler.
Doğu Türkistan'da şu an Müslüman çiftçi ve çobanlar Çinlilere çalışıyorlar. Çinliler öncelikle kendi milletine iş veriyorlar. Hiç eleman bulunmadığı durumda ucuz fiyata Müslümanları çalıştırıyorlar. Maaşlarını vermemek ve eksik vermek meşru bir olaydır. Dolayısıyla çiftçi ve çobanları gittikçe fakirleştiriyorlar ve onlara dinden çıkarsanız biz size destek olacağız diyorlar. kırk bir. Müslüman esnaf ve iş adamlarına bin dokuz yüz seksen iki senelerinde biz sizi destekleyeceğiz diye öncülük yaptırdılar. bin dokuz yüz doksan senesine kadar İpek Yolu'nun hakimleri Müslümanlardı. bin dokuz yüz doksandan sonra Çinli iş adamlarını destek vererek Doğu Türkistan'ın köy ve mahallelerine kadar dükkan açtırdılar. Müslüman iş adamlarını birden iflas ettirdiler ve onların kurmuş olduğu işlere Çinlileri sahiplendirdiler. Şu an Müslüman esnaf ve iş adamları çok fakirler. kırk iki. Eskiden üniversitede okuyan Müslümanları eğitimci olarak işe alıyorlardı. Okullarda Uygur Türkçesi yasak olunca bu görevi Çinlilere verdiler. Bu kapı da kapanmış oldu. Üniversite okuyan Müslümanlar şu an hiç iş bulamıyorlar. kırk üç. Öğretmen bayanlar yüksek makamdan gelen memurlarla zorla dans ettiriliyorlar. Kabul etmeyen olursa işten atılıyor. kırk dört. Çinlilerle evlenen bayanlara yüksek ödül veriliyor. kırk beş. Planlı doğum adı altında Müslüman erkek ve bayan zorla kısırlaştırılıyor. kırk altı. Komşusunun gebe olduğunu ihbar edene belli bir miktar ödül veriliyor. İhbar etmeyene de ağır para ve hapis cezası veriliyor. Bu konuda sokak ve apartmanlarda yazılı birçok afişler vardır. kırk yedi. İki taneden fazla çocuk sahibi olmak yasaktır. Ama yasa ve kuralın detaylarına baktığınızda Müslümanların çocuk sahibi olması kesinlikle yasaktır. Bu yasağa uymayan kişiler Çin Halk Cumhuriyeti Devleti'ni yıkma ve terör suçu işlemiş sayılıyorlar. Çocuk sahibi olma iznini almak çok zor. Eğer izinsiz gebe olduysa işlemiş olduğu suç üç kilogram eroin satan kişinin suçundan daha ağırdır. Eğer ihbar olunursa polis eve baskın yapar ve terörist muamelesiyle hastaneye götürür. Sonra zorla ameliyat yapar ve bebek kız olsun erkek olsun üç aylık olsun veya dokuz aylık olsun hepsi öldürülür ve çöpe atılır. Eğer bebek cesedini gizleyebilirse Çinli memurlar evine götürür ve bebek cesedinden yemek yapıp yerler. Böylece anne ölür veya ağır hasta olur. Dayanamayan baba tepki gösterince terörist olarak öldürülür veya sabredeceğim diye kendini zorlayınca deli olur. Bunların haklarını savunan olursa ona terörist lideri damgası vururlar. Böylece bir aile yok olur gider.
kırk dokuz. Çin'de bin dokuz yüz seksen iki senesinde bir yasa çıkarılmıştı. Bu yasa siyasi mahkumların iç organları ülkeye aittir. Yani ülkeye lazım olursa mahkumların organlarını ve cesetlerini istediği gibi kullanabilirler. Müslümanlardan hapishaneye atılanların çoğunluğu siyasi mahkum olur. Ne kadar Müslüman kardeşlerimizin organları alındı ve cesetleri yenildi, sayısını ancak Allah bilir. elli. Hamile olmak siyasi suçtur. Hamile olan Müslüman bayanın ve bebeğin organı, vücudu ülkeye aittir. Çinliler ne yaparsa yapsın yasaya uygundur. Anne ve çocuklarının satılan organlarının sayısını ancak Allah bilir. elli bir. Yasa dışı dünyaya gelmiş çocukların kimlik alma, eğitim görme, seyahat etme, kendini savunma gibi hakları yoktur. Yakalanırlarsa firar etmiş mahkum muamelesi görürler. elli iki. Müslüman gençlerin yurt dışında eğitim alması kısıtlıdır. Pasaport almaları ise çok zordur. Çok şanslı olanlar pasaport almış ve Çin Halk Cumhuriyeti ile yabancı ülkelerin sözleşmesi gereği yabancı ülkelerde okuma hakkı kazanmış olsa bile Çin istediği an bu gençlerin eğitimlerini yarı yolda bıraktırıp ana babalarını da zorlayarak ve onlara işkence yaparak bu gençleri geri alabilir. Şu an birçok genci geri aldılar ve birçok genci de vatandaşlıktan sildiler. elli üç. Yurt dışında yaşayanların akraba ve çoluk çocuklarına işkence yaparak yurt dışında Çin ajanı olmaya zorluyorlar. elli dört. İster Doğu Türkistan'da olsun, ister yurt dışında olsun, Uygur Türklerini birbirine karşı Çin ajanı yaptılar. Böylelikle iki Uygur Türk'ü bir araya geldiğimizde birbirimizden korkar hale geldik. Karşımızdaki ajan olabilir diye selam vermekten çekiniyoruz. Doğu Türkistan için ne yapabilirim? Doğu Türkistan ve İslam coğrafyasının güncel durumunu, bu zulümden kurtulma yollarını, birlik, beraberlik ve kardeş olmanın önemini, komünist ve emperyalist güçlere karşı mücadele yollarını siz kardeşlerimle paylaşabilmek ümidiyle hazırlanan Köken Gazetesi'ne sahip çıkarak ilk adımı atabilirsiniz. Haftalık çıkan Köken Gazetemizin aylık aboneliği on T L olup, senelik aboneliği ise yüz yirmi T L'dir. Abonelerimizin gazeteleri verdikleri adreslere postayla iletilecektir. İlginiz için Rabbim cümlenizden razı olsun. Köken Gazetesi imtiyaz sahibi Kutluk Derviş. İletişim sıfır beş yüz elli beş sekiz yüz seksen bir yetmiş yedi doksan.